Her bakışında kalbime bir yara açılır. Gülüşlerinde huzur kokuyor. Derin bir sevdaya tutuluyor yüreğim. Kaşların zehirli hançer yarası. Yanağında Hazreti Züleyha güzelliği. Dudağında peygamber nuru var sanki. Bir fırtına kopuyor yüreğimden. Yokluğuna dayanır mı gönlüm sevgilim? Hasretin yakıp kül ediyor beni. Mekke'de aşkına pervane olmuşum. Özü sözü bir Nur Muhammed'e bürünmüşsün sevgili. Medine sokaklarında güzelliğine pervaneyim. Öylece gamzelerine gülücükler konsun sevgili. Dudağından akıt dudağıma ab hayat iksirini. Hüzünlerimin sağanak sağanak yağdığı, aşk kıvılcımın hüzne karıştığı bir günde, sensizlik bir bekleyişe sürüklenmiş yüreğim. Kalbim harabeye dönmüş ölüm ezgisinde sevgili. Gamzelerine gülücükler konsun sevgili.